Geldi, maç başladı. Keyifli seyirler. Mücadele El Nassr başlıyor. Ve Nurettin Zekri elli dokuz yaşında Cezayirli. Ligde zor dönemden geçiyor El Akhdoud. Ronaldo'dan pres var. Paulo Vitor. Tam zamanında vurdu topu. Cristiano Ronaldo. Sultan El Ganam top sekti şimdi geriye doğru Ospina. Futbolcu Xavier Goodwin. Ters tarafa doğru Alex Telles'ten koşu var şimdi. Alex Telles yerden çevirdi ön direğe doğru. Top geriye doğru sekti. Atak devam ediyor. Brozovic! Marcelo Brozovic! bir sıfır. bir sıfır öne geçiyor El Nassr. Marcelo Brozovic! Harika bir plase. Dakika yedi. Golü erken buldu El Nassr. El Akhdoud deplasmanında. Golün adı Marcelo Brozovic. Sultan Elganam. Aradan bıraktı Hasan'a. Hasan yerden çevirdi. Ronaldo'ya doğru. Savunma engel oluyor. Hasan kazandı. Ronaldo ve gol! Cristiano Ronaldo! iki sıfır. Topa vurmasına gerek bile kalmadı. Top onu çok seviyor. Ona değdi. Ağlarla buluştu. Cristiano Ronaldo. Bu sezonki otuz üçüncü golü Suudi Arabistan Pro Ligi'nde Ronaldo. otuz dokuz yaşında. Kariyerinde on dokuz kez gol kralı oldu. yirminci gol krallığını koşuyor. Arabistan'da koşuyor. Attıkça atıyor. İşaret verildi. Brozovic topun dibine girdi arkaya doğru. Ronaldo'dan önce savunma dokundu. Gelişine bir şut. Paulo Vitor düştü. Sadio Mane bir kez daha yükleniyor El Nassr. Mane aradan bıraktı şimdi. Şut yandan dışarıya. Ayman Ahmet. Çok net bir gol fırsatı. Sultan Elgana, Marcelo Brozovic kontratak fırsatı El Nasır'da. Sadio Mane top istedi. Ronaldo içeriye doğru yürüdü. Sadio Mane çekti şimdi. Ronaldo içeride. Mane'den orta. Ronaldo kontrol etti. Ceza sahası. Ronaldo bekledi. Çekti sağına. Ronaldo direğe çarptı top. Atak devam ediyor. Çok akıllıca bir vuruş Ronaldo'dan. Brozovic. Alex Telles. Bir ortada ondan geldi. Ronaldo yükseldi. Top onu geçiyor.
Cristiano Ronaldo çok dahice bir vuruş yaptı. Vuruş denedi. Ronaldo Mane'ye doğru şimdi pası. Mane hızlandı. Mane süratli. Sadio Mane. Sadio Mane kendisi gidiyor. Sadio Mane. Sadio Mane. Yerde kaldı. Bir penaltı beklentisi var. Mane'nin oyun devam ediyor. Ronaldo da hakemin yanında itirazda. VAR'dan bir izleme tavsiyesi gelecek mi? Mane yerden kalkamadı. Şimdi doğruldu. Sultan dribling halinde Abdülaziz'le oynadı. Abdülaziz çekti soluna. Yerden pası son anda Hasan El Habib oyuna engel oldu. Mane direkt. Sadio Mane. Çok etkili vurdu. Sadio Mane direği salladı. Juan Pedrosa. Yasin. Tavamba ara pası. Yasin süratlendi ilerliyor. Yasin ceza sahasına girdi. Yasin vurdu. Ospina'nın kucağına. El Hasan. Mane ara pası Ronaldo'ya, şimdi Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo vurdu. Savunmadan sekti, atak devam ediyor. Ronaldo dışarıya. Cristiano Ronaldo. Etkili geldi El Nassr. Kaptanıyla geldi, golcüsüyle geldi. Cristiano Ronaldo. Alex Collado topun gerisinde. Şimdi ceza sahasına doğru Pedrosa havalandırdı. Geriye doğru düştü El Habib. Uzaklardan vurdu. Top ağlarda gol. Hasan El Habib. Tam yayın önünden Hasan El Habib harika bir yer ayarladı kendisine. Harika bir pozisyon oluşturdu. Golü buldu El Ahtut. Tavamba topu aldı. Santra'ya götürdü topu. Hasan El Habib iki bir, dakika altmış. Yasin. Laporte'un üstüne üstüne gidiyor. Yasin geçti rakibini. Yasin çıkardı şimdi Goodwin'e doğru. El Amri. Bir pozisyon, top alanda gol. Bir anlık anlaşmazlık Goodwin. Goodwin. İşte gol sevinci. Xavier Goodwin. Maça dengeyi getirdi. Xavier Goodwin. El Nasır'da savunmada büyük atı.
Bir anda Xavier Goodwin sahneye çıktı. Dakika yetmiş. Kontratak fırsatı olur mu El Nassr için? Abdülaziz, Sadio Mane baktı ceza sahasına. Abdülaziz de oynadı. Abdülaziz topun dibine girdi Ronaldo'ya doğru. Paulo Vitor. Pedrosa geldi. Collado'ya bıraktı. Collado paslaşarak kullanıldı. Alex Collado aldı soluna. Collado vurdu Ospina. Ters bir pozisyon. Bir şut daha Ospina. Pozisyon devam ediyor. Kafa yine Ospina. Dakika seksen beş. İşte Xavier Goodwin ve David Ospina burada takımını adeta ayakta tuttu. Florin Tănase oyunda, Roman oyuncu. Şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo kaleciye geçmek istedi. Ronaldo yerde, penaltı beklentisi var. Gözler hakemde oyuna inliyor. Cristiano Ronaldo hala yerden kalkmadı. Abdullah. Mane düşüncesi, Mane yerde kaldı. Mane yine yerde kaldı. Marcelo Brozovic. Brozovic, Sultan El Ganam kaldırdı topu. Ronaldo, Ronaldo direkt. Ronaldo direkt. Pozisyon devam ediyor. Gelişine bir şut ve top alanda gol! El Akhdoud'lu oyuncular yıkıldı. Hayattan soğuttu Marcelo Brozovic. Marcelo Brozovic gelişine bir vuruş, harika bir gol. Harika bir gol. Sait. Uzun oynuyor Sait. Goodwin. Süratlendi. Xavier Goodwin. Goodwin yerden çıkardı Tenase'ye doğru. Uzaklaştırıyor El Nassr savunması. Ronaldo yardıma geldi, topu kazandı Ronaldo. Ronaldo ve son düdük geldi.